Merhaba arkadaşlar. Çılgın dişçiden kaçmaya çalışıyorum. Dün gece dişlerim bir ağrıdı, bir ağrıdı anlatamam yani. Gerçekten. Dün abur cuburu çok kaçırmışım. O yüzden diş ağrım tutunca ben de diş doktoruna geldim. Bu gerizekalı diş doktoru da ne? Çılgın çıktı. İnanamıyorum, şuralara basmadan geçmem lazım. Kapıyı üstüme kilitledi. Lazerle de kapattı. Vallahi benim buradan çıkmam gerekiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir daha da bu kadar abur cubur yemeyeceğim yani. Of, burası nereymiş bakayım. Ah ah, diş fırçası varmış burada da. Şuradan geçeyim yeşilinden. Hii! Of, bu ne böyle, yanlışından geçtim herhalde ya. Paramparça oldum ya. Allah'ım ya Rabbim, ben nerelere düştüm ya. Ya dişçiden korkmakta haklıymışım. Hah, sarıdan geçtim. Ha, şu da maviden geçiyor. Maviden mi geçmem gerekiyor acaba? Evet, doğrusu maviymiş. Şuradan hemen geçmem gerekiyor. Oh be. Şu checkpoint'i de almam gerekiyor. Aha, ne yapacağım? Bu renklere basmayacağım. Şöyle şöyle önümdekini hemen takip edeyim. Bu dişçiden kurtulmam gerekiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Üşenmemiş, üşenmemiş. Bir de böyle parkurlar yapmış. Aha, dişler çıkıyor. Eyvahlar olsun. Şu checkpoint'i alayım şöyle. İnanabiliyor musunuz? Fare deliklerinden <laughs> sanki böyle dişler çıkıyor gibi. Geri Allah ya Rabbim ya Resulallah. Kaza çak- <laughs> kaza çakıldık arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Şuradan hemen geçmem lazım. Bu geri zekalı dişçi var ya. Ay yok yok, ters yönden geldim. Şuradan geçmem lazım galiba. Şöyle dönmem lazım. Lan yolu kaybediyordum ya. Allah Allah. Şuradan şöyle yavaş yavaş. <gasps> Of, çok kötü. Atla atla atla. Şuradan da atlamam gerekiyor. Hop. Ay. Nerelere geldim acaba? Bilmiyorum. Ah, kapıyı açabilmem imkansızmış. Diğer kapıyı deneyeceğiz maalesef. Zaten kapılara ya böyle tahta çakıyor ya da lazerle kapatıyor. İnanamıyorum. Ay çok kötü. Ne yapsam, karşı kapıdan mı çıkacağım? Hemen karşı kapıdan çıkmam gerekiyor. Allah, yine lazer. Yine lazer, yine lazer. Al işte öldüm. Ha, ne oldu? Bu, bu dişçiden kaçış biraz zor gibi olacak arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Şuradan şöyle kaçayım. Ay, ters yönden mi geldim? Karşıya gideceğim. Şöyle Allah ya Rabbim. Yine yandık arkadaşlar. Durumum çok vahim. Çok vahim. Bu dişçiden kurtulmam lazım. Bu dişçiden kurtulmam lazım. Siz siz olun. Abur cubur yemeyin. Gerçekten bak cayır cayır yandım lazerlerden. Ah ah. Şuradan dönüp tekrardan gitmem lazım. Ne yapıyorsunuz siz? Düz duvara mı tırmanıyorsunuz ya? Şöyle biraz yavaş yavaş gideyim. Yavaş yavaş zıplamam lazım ama ı-ı.